Şimdi. Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Ee, bu arada benim YouTube kanalımın adı Videocu Yiğit. Bugün yanımda Doruk abi var. Merhaba Doruk abi.
Merhaba.
Şimdi bugün Brawl Stars videosunda en önemli kısma geldik. Size Brawl Stars oyununun nasıl oynandığını göstereceğiz. İlk önce şuradan El Primo'yu seçelim. Oyuna başlıyoruz. Bu arada Doruk abiyle aramızda e, aynı takımdayız. Arkadaşlar davet etti beni. Ben de tamam dedim. Şimdi oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar bu bakın arkadaşlar. Bu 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 başka karakterlerde sadece şey yapıyor. Yumruk yapıyor. Özel karakterler sessizce. Başka karakterlerde aslında şimdi oyuna başlıyoruz.
Hayır.
Böyle yazıyor.
Bu başka biri bu.
El Primo mu?
Evet.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu, şu arkadaşı öldürelim.
Şu an biz boss'la savaşıyoruz.
Boss kim?
Ha, robot, dev robot.
Adı boss mu?
Evet. Bak.
Peki o kutulardan çıkabiliyor mu?
Öldüm ya.
Peki o kutulardan çıkabiliyor mu?
Sakın oraya gitme.
Ama peki kutulardan çıkabiliyor mu?
Hayır, çıkmıyor.
Evet arkadaşlar, o kutulardan çıkmıyor. Çıkmıyor mu? Peki
Hayır.
neden?
Alınmıyor. Sadece hileli Brawl Stars oynarsan alınabiliyor.
Hı, hile var. Tamam arkadaşlar. Bir bitsin, ondan sonra size hil, e, hileli Brawl Stars indirebilirsek size hileli Brawl Stars'ı nasıl oynandığını göstereceğiz. Şimdi ben bekleme süresine düştüm.
Ama indiremeyeceğiz, söyleyeyim.
Şimdi başlayacağız.
İndiremeyeceğiz ama Yiğit.
Neden?
Alanımız yok. Videoyu indiririz ama videosunu çekemeyiz.
Arkadaşlar ama videosunu çekemeyebilirmişiz.
Her şey sana bağlı bu arada.
Benim bağlı.
Evet.
Birisi gelsin.
Arkadaşlar alın.
Evet ama o hiç kıpırdamıyor ki.
Arkadaşlar şimdi biz çok e, kötü yenildik.
Şimdi tekrar oynayacağız bunu.
Evet, tekrar oynayacağız. Umarım bu bu videoda anlamışsınızdır Brawl Stars nasıl oynanılıyor. Şimdi bunu aldım. Oyuna giriyorum. Oyuna girdim. Şimdi başlayacak. Arkadaşlar düşünün. Üç kişiyiz biz.
Aa, çocuk yıldız gücü almış.
Başka kişiler yani şu büyük büyük olan robot büyük olan robot ee, şey
Ee, Miron diye birisi var. Aa, ben bir şey fark ettim.
büyük olan robotun bir sürü
Robota robota her ateş ettiğinde sana ateş ediyor.
bu robot
Bence öldü.
ölmedim. Şu anda tam can var. Ha, gelin ya, birisi yardım etsin. İmdat.
Geldim geldim.
Senden mi kaçıyor?
Ben onu ben robotu kendime çekiyorum, sen kaç.
Tamam. Oo, senin dayı. Ee, elçisi gelmiş.
Yardım da fena olmazdı.
Ay ben şu anda kaçıyorum.
Onca kaçmadım.
Ben de savaşçılarla savaşacağım. Ama sadece küçük olanlarla.
Olmadı.
Benimki de canım. Ben küçüklerle. Ay, öldürdüm bir tanesini. Doruk abi yardım et.
Ben ben
Devam ediyoruz arkadaşlar ama başım şu anda dertte benim. Şu anda gidemiyorum.
öldüm. Her şey sana bağlı.
Her şey bana bağlı.
Oraya gitme.
Şimdi ortalarda kalmam lazım. Bu karakter şu anda beni takip ediyor. Şimdi bir şey gel.
Kardeşime bulaşan.
Abi. Bütün
Evet, çünkü
arkadaşlar çok zor bir bölüme geçiyorum. Ama arkadaşım en azından arkadaşlar
Al.
gösterdik. Şimdi arkadaşımın gösterelim. Ay.
Yiğit, robotun dibine gir.
Niye?
Güven bana. Beni oraya öldü.
Arkadaşlar bu bu oyunda yine yenildik. Ee, ve bugünlük sizlerle görüşürüz. Biraz sonra yeniden bir video çekeceğim. İzlemeyi unutmayın.
Yine Brawl Stars.
He, he, evet yine Brawl Stars ve e, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Dur bir dur.